Evet arkadaşlar. Benim hatun eldivenleri zorunlu taktı.
Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ha böyle biliyorsunuz tek burası kaldı dediydim size. Şimdi buraya böyle komple temizleyeceğim canlar. Buraya suyu takacağız. Şöyle diken otumuz mübarek. Yine bizlerle beraber ekranlar karşısında. Heh. Şöyle kırığını çıkığını sıradan budayıp şöyle suyu buna bırakacağım. Vaktimiz olduğu kadar öbürlerini ıslatmasam dolu. Bunu bugün sudan bir doyurayım bakayım ne hali var ha böyle. Sizlerle beraber canlar. Eldivensiz yapamadım tabii ki. Kopma da kopmaya kız. Heh. Şöyle. Dedim Erdoğan'a gene ki sen beni çek birazcık da.
Ha.
Sonra gittin mi suyu takma, ben devam ederim. Şöyle. Kimisi böyle yüreklerinden tazeliyor. İzin öncesi son temizliğimizi yapalım. İzine git temizlik, tarlayı temizle, evi temizle. Gidip de dönmemek var, Allah korusun. Çamaşırım kalmasın. Başıma bir şey gelirse gülerle beni. O olmasın, bu olmasın, ömrümüz böyle gidiyor. Çok şükür Rabbime. Biz kadınlar böyle işte mızmızız maalesef. Her yeri düşünüyoruz. Ben öldüm mü halbuki peşimden ne konuşurlar konuşsunlar. <laughs> Ama bizim arkamızdan bile güzel konuşulması lazım.
Şimdi ona şunu söyleyeyim. Senin ha, arkandan melekler güzel konuşsun. Başkalar ne konuştuğu önemli değil.
O ayrı konu. Benim arkamdan önce sen güzel konuş Erdoğan.
Yok, ben diyeceğim ki ne fena hatunum vardı ya.
Ne vardı?
Ne fena hatunum vardı diyeceğim. Şöyle iki çubuk çektim.
Sen beni vursan da ben öyle demem ama.
Yok, ben derim, ben fenayım. <laughs> Fenalık böyle bir şey galiba hatun.
Hı? Uğraş bakalım becerebileceğim mi sen oğluna. Sabahlan gelecek Erdoğan, sen açtırdın bunları. Bir tane kalmadı. Seni öldürecek onlar. O zaman görürsün sen oğlum. İyi oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Hiç lahana kırmadan lahana temizliyorum. Kabından bir tek Semre'ye verebildim bile ama. Bir dolma da ben yaptıydım ha. Hapşuracak.
Çok yaşa.
Elhamdülillah sen de. Bak bu eldivenle kırabilirim, görüyor musun?
Alışkın değilsin diye.
Yakına gelir misin yakına? Hem de YouTuber var. Onun çekim yapmasına hayranım. Vallahi. Helal olsun adama. Gerçekten onu tebrik ediyorum. Bu işleri de herkes yapamaz. Uyanalım. Şimdi diyecekler bana ki Filiz Erdoğan yapıyor ya niye becer beceremiyor diyorsun. Erdoğan.
Öyle.
Erdoğan'ın çok büyük hayran kitlesi var ha. Bak habile olsa ne olur habile. Bak ha buna. Ha benim istediğim lahana. Ama Allah'ım öyle verdi, ne yapalım. Güzel olur belki. Biberlerimiz de iyi değildi. Şimdi güzel olur. Şimdi bunu takayım.
Kabını yağmur altında bırakma hatun.
Neyi?
Tripodu.
Niye?
Paslanıyor.
Satma öyle mi yenisini? Ha buraya bu. Koparttı da pazını, görüyor musun? Vay seni gidi. Bu daha olmaz. Bunu ıslatacağım. Öyle dikeceğim. Ben Erdoğan devam edeyim böyle.
Ha.
Sen de getir suyumuzu at hortumu bu yana.
Tamam.
Heh. Aha.
Kapatıyorum o zaman. Evet. Şöyle bir üç dört saniye daha izlesinler seni ya.
Heh, tamam.
Evet arkadaşlar. Kabakları da bağladım.
Şunun şurası kırıldı. Yanlışlıkla. Ama devam büyür geliyor bana. Bir de eşkinleri var yani başka da. Şöyle büyüdükçe yukarı doğru saracağım bunları. Diyelim şuradan bir eşkini var. O da büyürse ona da bir tane ip daha çekeceğim buradan yukarı. Şöyle yukarı barakanın üstüne, hani seranın üstüne doğru büyümelerini istiyorum. Filiz, hortumu çeksene. Baksan nereye akıyor.
Dışarı mı atalım?
He. Oradan da akacak dışarı. Ben ıslatayım mı biraz da?
Sen görevini yap.
Hatun gördüğünüz gibi temizledi.
Temizledi mi? Daha dur, daha orada
Ya oray. Oralara hiç girmiyorum.
fasulyelerimizi göstersene.
Ha. Hatun benim sürprizini unuttu gösterme. İpucu verdi bile yani fasulyelerimi göstersene dedi. Ha buradan geçmesi benim için bir sıkıntı. Evet. Hatun'un yer fasulyelerini görüyorsunuz.
Yendile.
Şu arkadakilerde. Hamlar hiç ıslatılmamış ha.
Yendile, yendile.
Şöyle.
Hortuma oraya yerde dursun. Ha buraya kadar çıkar mı acaba bilmiyorum.
Gider gider ama dikkat edeceksin.
Neyi?
Sıyırmayacaksın, çekmeyeceksin. Hortumu yırtar yoksa şeyleri. Ekledim ya birbirine.
Heh. Bir tane lahana düzgünü de onu da ben kırdım.
Ha o büyük yaprağı koparsana.
Hangi büyük ya?
Ha önünde.
Şöyle.
Hangisi bu ne mi? Ha bu ne?
He, yaprağı yaprağı. He. Bu hale sanki şey oldu.
Rahmetlik oluyordu ha.
He.
İşte böyle böyle patlayacak. Son durumunu gene size gösteririz canlar. Evet diyorum saatte geliyor ya.
Ha, ben şuradaki üzümleri de göstereyim ya. Bizim barakanın arkasından aldığımız üzüm tuttu. Benim hatunun aldığı üzüm. Sen buna dolaşma, sen şu yandan git. O da tuttu. Şurada kareymiş. E kareymiş diyorum. İncir bu kareymiş. Evet. Biraz sonra tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Hanım patatesleri çıkarıyor.
Ha buraya gelebilir mi?
Geleceğim geleceğim.
İnşallah. Canlar bu bileme daha dur deme bizim burada. Hep yanar. Ben bunu kopardım. Aldım. Bu beşte kalanları yani. Geçen kopardım bir kap. Bir kap arabanın arkasında var. Aa, onları gösteriyordu. Kırmızı patates. Buraya da gene bir şey sokarım. Fasulye bir şey.
Oraya hep su aktı. Ha, çamurlanacak orası.
Heh. Bunları biz gittik mi izin hep yerde maresliydi. Çok kötü oluyor. Gene bir yemeklik, bir haşlamalık. Taze alalım bunları dedim. Heh.
Ha bunda da ne o mübarek vardı gördün mü?
Ya. Orada da.
Hı. Yani de ortalık bu sene her yer duruyor beton gibi. Hı.
Toprağı ıslatıyoruz da e, altına şey girmiyor ya. Su. Ama bak hemen değişti de görüyor musun orada? Canlar bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.
Hatun ben leğen alayım. Herkese hoşça kalsın. Kendilerine iyi baksınlar. Tekrar görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. İyi seyirler.